Yeğenleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü tadım videolarımızda Japonya'dan gelen Fanta'mız ve özel Prime içeceğimiz var. Bugün yeğenlerim Ahmet, Ahmet el salla izleyicilerimize, Elif sen el salla izleyicilerimize, Mehmet sen el salla izleyicilerimize. Bu iki içeceği deneyip sizlere puanlamamızı söyleyeceğiz. Evet, ilk kim denemek ister Fanta?
Ben.
Japon. Ahmet'ten başlasın buraya doğru birer yudum alarak. Evet, Fanta içeceğimizi deneyimliyoruz şu an.
Nasıl?
Elif'e verelim sırayla. Ahmet, nasıl tadı, yorumlar mısın?
Güzel.
Ne tadı alıyorsun? Kaç verirsin 10 üzerinden?
10 üzerinden 8.
8 verdi. Elif, sen kaç veriyorsun 10 üzerinden?
3000.
3 veriyor. Biraz beğenmedi sanki Elif. Mehmet, sen kaç veriyorsun?
10 üzerinden 10.
10 üzerinden 10 diyor ben.
Beğendim ama 3000 dedim. Beğendim ama 3000 dedim.
Bizim Fantalara göre tadı biraz daha garip. Evet.
Dedim, 3000 dedim.
Evet. Tamam Elif'ciğim. Bu biraz garip, böyle ilacımsı bir tadı var ama bir daha olsa alır mıyım düşündürür. Vergilerle bize bu çok pahalıya geldi. Özellikle Prime içeceğini Türkiye'den biz 500 liraya aldık. Şimdi Prime içeceğini deneyimliyoruz.
Ahmet,
Ben bu arada Fanta'ya 7 veriyorum.
Toplam
Bir dakika, evet, Ahmet deneyimliyor. Ahmet, nasıl tadı?
Çok güzel değil.
Evet, Ahmet beğenmedi. 10 üzerinden kaç verirsin? Ne tadı var?
10 üzerinden 5.
5 verdi. Biraz puanı düşük kırdı. Elif, nasıl tadı?
Güzel ama 3 puan geldi.
Ha, evet, çok kötü. Beğenmediler. Biraz.
Beğendim. 6 puan.
Ne? Ne tadı var?
Beğendim. 3 puan verdim. Beğendim. 3 puan.
Prime içeceğinde hani hasta olursunuz, ağzınıza şurubu iterler ya. Onun tadı var. Üstünde 1.79 euro yazıyor. Türkiye'ye gelirken 500 lira olmuş. Biz bunu tavsiye etmiyoruz. Bu ikisi arasından benim puanım Fanta'dan yana. Siz ne diyorsunuz?
Benimki de Fanta'dan.
Fanta'dan yana. Biz bugün Seninki de Fanta.
Benimki de Fanta. 3
Evet. Bir dahaki videomuzda yeni tatları deneyimlememiz için bize destek olup abone
Ve beğenip
abone olursanız
beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Feastables çikolatası için takipte kalın. Hepiniz kendinize iyi bakın.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.